Elit zekalar, merhabalar. Hem TYT matematiğinde hem de AYT matematiğinde karşılaşabileceğiniz bir soru tarzı. TYT matematiğinde rasyonel sayılarda, AYT matematiğinde ise dizilerde, indirgemeli dizilerde karşılaşabiliyorsunuz. Fonksiyon olarak da karşılaşabiliyorsunuz. Güzel ve önemli bir soru. Bilirseniz çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz, bilemezseniz, görmemişseniz daha önce sıkıntı yaşayabileceğiniz bir soru tarzı. Belki bir arkadaşımız görür, faydamız dokunur. Hadi başlayalım. Fx eşittir 1 bölü x çarpı x artı 1 olduğuna göre f1, f2, f3, f10'a kadar sayıların toplamı nedir demiş. Şimdi bu ifadeyi şöyle düşünmemiz gerekiyor. X ile x artı 1 paydası x ve paydası x artı 1 olan iki tane rasyonel ifadenin toplamı veya farkı tarzındadır bu. Nedir onlar da? 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 1 şeklinde bir formattır arkadaşlar ve çok fazla karşımıza gelir. Dikkat edin. X artı 1'i burayla çarpsam x artı 1, burayı da x ile çarparsam x, x artı 1'den x'i çıkartırsam 1 kalır. 1 bölü x çarpı x artı 1'e dönüşmüş olur. Madem fx'i bu şekilde yazıyoruz, f1'i bir yazalım bakalım ne çıkacak. F1 o zaman bizim için ne yapar? 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. F2 ne olur o zaman? 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. F3 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Bu şekilde 10'a kadar gidersek arkadaşlar 1 bölü 10 eksi 1 bölü 11 yazabilirim ki bana bunların hepsinin toplamını soruyormuş. Dikkat edin, sadeleştirmeli ifadeler ile karşılaşıyoruz. O zaman F1'den F10'a kadar sayıların toplamı ne yapmış oldu? 1 eksi 1 bölü 11. 1 eksi 1 bölü 11 eşittir. O da 10 bölü 11 gelmiş oldu. Yani B şıkkıydı. Görürsek yapabileceğimiz, görmezsek sıkıntı yaşayabileceğimiz bir soru. Burada da arkadaşlar bu tarz ifadelerle karşılaşabileceğiniz durumları yine ekstradan yazmış oldum. Mesela aralarında iki fark olan rasyonel ifadeler 2 bölü x çarpı x artı 2 olsa yine bunu 1 bölü x eksi 1 bölü x artı şeklinde sadeleştirebiliyoruz. İyi hocam, burada her zaman 2 olmak zorunda değil veya burada 1 olursa ne olur? Bu tarz ifadeler de geliyor. Mesela dikkat edin, 1 bölü x çarpı x artı 3, bunların arasında da 3 fark var. 3 fark var ama yukarısı 3 değil. 3 değilse arkadaşlar bunu 1 bölü 3 deyip ifademizi yazıp 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 3'ü parçalıyorum. 1 bölü 3 yazıp meselemizi bitirmiş oluyoruz. Güzel ifadeydi. Görüşmek üzere.